Nesine üçüncü Lig dördüncü grupta mücadele eden Zonguldak Spor on beşinci hafta maçında deplasmanda Polatlı bin dokuz yüz yirmi altı Spor ile karşılaştı. Saat on dörtte başlayan maç Etimesgut Belediyesi Atatürk Stadyumunda oynandı. Semih Kurt, Mert Baykal, Hasan Genç hakem üçlüsünün yönettiği maçı iki yüz elli civarında Zonguldak Spor taraftarıyla yüz elli kişilik Polatlı Spor taraftar grubu izledi. Oyuna iyi başlayan Zonguldak Spor maçın kontrolünü elinde tutsa da aradığı golü bulamadı. Rakip takım Polatlı ise kontrol ataklarla tehlike yaratmaya çalıştı. Zonguldak Spor'dan Yusuf Emre Albayrak yirmi beşinci dakikada, Sefa Durmuş ise yirmi yedinci dakikada sarı kart gördü. İlk kırk beş dakika sıfır sıfır berabere tamamlandı. İkinci yarıya iyi başlayan Zonguldak Spor elli birinci dakikada Fatih Yiğit Şanlıtürk'ün attığı golle bir sıfır öne geçti. Zonguldak Spor'da elli altıncı dakikada Arda Akgül'ün yerine Sadullah Burak Toprak oyuna dahil oldu. Skor üstünlüğünü eline geçiren Zonguldak Spor rakibine göre biraz daha iyi oynadı. yetmiş altıncı dakikada bir pozisyonda Zonguldak Spor'dan Mümin Uyar sarı kart gördü. Her şey yolunda giderken pozisyon üstüne pozisyona giren Zonguldak Spor bunları değerlendiremeyince kalesinde golü gördü. Hiç olmayacak pozisyonda yetmiş dokuzuncu dakikada gelişen Polatlı Spor atağında ceza sahasında yapılan hareket sonrası hakem penaltı noktasını gösterdi. Aynı dakika içinde Mevlüt Çelik sarı kart gördü. Topun başına geçen Erkan Sürer topu filelere göndererek Polatlı bin dokuz yüz yirmi altı Spor'a bir bir beraberliğe getiren golü attı. Zonguldak Spor'da seksen altıncı dakikada Sefa Durmuş yerine Hüseyin Yılmaz, Yiğit Kotan'ın yerine Efe Tecimer oyuna girdi. Kalan dakikalarda başka gol olmayınca müsabaka bir bir berabere sona erdi. Bu sonuçtan sonra Zonguldak Spor Lig'in ilk yarısını otuz puanla dördüncü sırada bitirdi. Polatlı Spor ise on dört puanla on ikinci sırada yer aldı. Ankara deplasmanına galibiyet için giden Zonguldak Spor taraftarları bir bir sonuçlanan karşılaşma sonrasında üzgün şekilde evine döndü.